Anlaşılan şey yanlıştır. Bütün dürüstlüğümle söylüyorum. El müteabbedü bi tilavetihi ifadesinden kasıt okunmasıyla ibadet edilen kitap demek değildir. El müteabbedü bi tilavetihi, tilavet kavramında sorun yaşıyor bu ümmet. Biz okumak deyince standart bir metni tekrarlamayı, seslendirmeyi anladık. Okumak bundan ibaret değildir ki. Kur'an'ın okumayla ilgili kullandığı çok temel üç kavram vardır. Bunlardan biri tilavet, biri kıraat, biri de tertil. Üç kavram kullanır. Biz bu kavramları doğrudan, yakinen arzu edilen düzeyde anlamazsak Kur'an'la diyalogumuz daima topal gidecek. Eksik kalacak. Çok basit diyorum ki kardeşlerime derslerde veya konferanslarda. Kur'an'ın ilk emri nedir? Oku. Peki bunun Arapçası nedir? Kıraat. Peki kıraat denince Kur'an'ın indirildiği dönemde anlaşılan şey ile bugün senin söylediğin şey aynı mı?